Herkese merhaba, ben reembey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine canım chatimle beraber canlı yayında tatlı bir e, rank maçı atıyoruz. Main hesabımdayım.
Ne banlasak ya?
Krallar kraliçeler.
Bence Consulate banlayalım.
Bence de.
Ben çok sevemiyorum.
Ağzının tadını biliyor ya.
Heh, tamam, tertemiz abi.
Hayır ama bu değil o.
Güzel güzel oldu oldu, iyi oldu iyi oldu. Eee...
Geliyorum.
Abi Emre'ye bir şey beğendiremiyoruz ya.
Yok abi, bu aralar biraz şey hay hey heyleri üzerinde.
Yok abi.
Ben öyle hissettim. Finka banlayalım. Çaktırmadan gelince şaşırsın. Aa, harbiden banlıyorsunuz lan.
Kapkan banlası. Aha ne yaptınız lan?
Thatcher'a bastım.
<laughs> Baktım
Abi?
Geçmiş olsun.
Eren'e kışkırtma çekiyoruz bu maç.
Bu arada Fi- Finka banlayın duymadım ben.
<laughs>
Yanlışlıkla kulaklığı kapadım o ara.
<laughs>
Banlay banlayalım şok olsun duydum. O zaman kap kap kaplandı banlayalım iyice şok olsun.
Kapkanı da banlayalım, eşitleyelim.
Ve tamam.
Evet. Bir geliyor, dünyalar yıkılmış.
Evet evet.
Tamam tamam tamam.
Hadi lan hızlı hızlı hızlı.
Hadi çabuk çabuk. Tam çaktırma. Sus.
Ee,
Haberimiz yokmuş gibi.
Ee, Mira.
hayır. Oo, oo,
Mira banla, Mira banla.
Mira Mira
oo.
Aynen aynen, Mira
Mira Mira Mira.
Beyler ne oluyor?
banla, Mira, Mira banla.
Mira.
Beyler almayın.
Aynı anda kapkan, aynı anda kapkan.
Hayır. Hayır. Ya inanılmaz ya. Ne oluyor ya?
Oğlum Finka banladık. Sakin ol.
Ya Finka'yı kapkan için bağlıyorlar.
<laughs>
Adamlar kalkmasın diye.
Instructions unclear.
Hadi ilk trofi gidelim o zaman. İsterseniz.
Dua edin Rimbe var yoksa.
Ama yok ya, siz rahat edemiyorsunuz. Gel gel Aviator gidelim.
Ya fark et.
Yo, ikisi de evim gibi.
Okey. Ya buraya gidelim ya, önemli değil.
Her yerde kötüyüz, sorun yok.
Yok.
Bir tane evim var ya.
Şu an takımda Deneti, Bodolf, Quarterner ve Swiss var.
O da <laughs> Aviator.
Onu da açıklayalım. Biraz boğazım ağrıyor, kusura bakmayın. Ama keyfim, moralim yerinde gördüğünüz üzere.
Benim esprileri sadece ben anlıyorum ya.
Ondan yana sıkıntı yok. Ben anladım ama.
Yok bence herkes anlıyor da.
Yok.
Ben anladım ama YouTube için konuşuyordum, kusura bakma. Ay şimdi gülebilir miyim? Haha ha.
<laughs>
Ben gülüyorum da sesi gitmiyor.
Aynen, Eren'in mikrofonu artık kaliteli ya.
Gülmezsen daha komik.
Orada bir kaybediyor.
Aa.
Dördüncü maçtayız. Main hesabın rank maçlarını atıyoruz. üç win üst üste aldık.
Op four located a bomb.
Bakalım kalan maçlarımız nasıl olacak.
Protect it.
Var mı? Hoş geldin. Ya YouTube öyle değil.
Dilime dolandırıcılık var.
YouTube şimdi bu videoları her gün birer tane izliyor olacak ama biz bir gün bir oturuşta altı yedi maç atıyoruz yani. Mesela dün on maç attım. Dün yerleştirme maçlarını attım gibi.
Kapkan niye banladık ya?
Op four has located a bomb.
Güzel oldu, güzel oldu. Sıkıntı yok bence.
Misklik oldu ya, misklik.
Siz elo istemediğinizi belli ettiniz orada.
Ha.
Abi a- anlaştık.
Finka banlıyoruz.
E, Finka anladık.
Kapkan oynayacağım. Kapkan banlıyorsunuz yani. Zaten kapkan banı
Study balkonu geliyor. Bir saniye. A- aşağıdan da giren var.
Aşağıdan nereden?
Öldü aşağıdan bir.
Biri daha öldü. Eş.
Helal. He adam Türkiye şampiyonu ya, tecrübesi var.
Ya sen rahat olsana.
Bir biz kalmadık abi.
Evet evet. Ters sarkıyor.
Nereye?
O aşağıda adam var.
A- Hangi aşağı? Abi aşağı yukarı bir info ver.
Öldü. Sıkıntı yok.
Adam orada, adam orada.
Emre seni ilgilendirmiyormuş ya. Huh! Yan şeyde kapıda tam.
Çok güzel.
Öldü öldü.
Helal.
Al işte hangi kapı yavrum? Hangi kapı? Bir sürü
Ne güzel
Adamlar
kapı var.
yavrum dedi lan, içim gitti.
hepsinin infosunu verdim bak.
Öyle bir yavrum deyiş mi?
Anlıyorum, çıldırmıyorum ya.
Aha.
Gidiyorum ben ya.
Hadi hepimiz ölmeye gidelim.
Adam şurada beyler.
Sarı dışı, sarı dışı.
Nerede?
Adam bekliyorum.
Adam şurada, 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 şurada adam.
Aşağısında onun aşağısında. Rappel'ıyor şu an.
<laughs> Şuranın infoları mükemmel.
Nade atıyor, nade atıyor, nade atıyor.
Eren.
Aa, Sunrise girdi.
Sunrise.
<laughs>
Ya main kapıdan fırla, ben de buradan fırlayayım. Gidelim vuralım gel. Valkyrie koş main kapıya. Aa gerek kalmadı, helal.
Oyun bozan, oyun bozan.
Benim infom doğru. Benim infom doğru.
Round'u kaydediyorum.
Tertemiz harbiden.
Nasıl burası Sunrise değil?
Yeter be.
Nasıl burası Sunrise değil ya?
Aleykümselam. Luna ne yaptın? Hoş geldin.
Sunrise Ripple abi.
Sunrise Ripple.
Sunrise Ripple. Solarım boş.
Şantör.
Buna da morlu bir şeyler takalım.
Who yazsana.
Of, belim ağrıyor ya.
O chat kapalı ya.
Eren biliyor musun benim de belim ağrıyor. Aynı Luna.
Ne yapacağız abi? Daha bu yaştan fıtığım ya.
Ben de bu arada.
Ah lan. Junior aleykümselam.
Fıtık berekettir.
Last Whisper sen de hoş
Ah.
Ne?
geldin.
<laughs>
<laughs> Ne? Ne?
<laughs> Yük kaldırıyorsun diye mi bereket tam olarak?
Aynen. Sen hiç fıtığı olan bir fakir gördün mü?
Ay, herkes.
<laughs> Hepsi.
<laughs>
Emir her an Rimbi'yi banlatacakmış gibi geliyor ya böyle.
Benim çok ağrıyor ya.
Harbiden oğlum öyle bir konuşuyor ki. Bütün tepkileri üstüne çekecek ya.
Her, herhangi yanlış bir şey söylemiyorum.
<clears throat>
Benim hatam var diyenleri banlayın abi.
Ama tam çok söyleyecek.
<laughs>
Çok söyleyecek.
Riskli konuşuyor yani. Bir de bana iş çıkartıyor.
Benim olayım bu. Benim olayım bu.
Ah pardon. Bu ne oğlum?
Bu adam Türk mü? Bu ne, on sekiz yaşında belim ağrıyor diyen var. Arkadaşlar sırasıyla bir yaşları söyleyeyim mi? Denet, Denati bir yaşını söyleyebilir misin?
yirmi.
yirmi.
Teşekkür.
Sağ gözüm yok.
Evet. Bir ayağın çukurda.
Elimde çatlak. <laughs> Benim de çatlak.
Habib abim sanıyor ki biz artık on yediyiz falan sanıyor. Habib abi o çıtırlık dönemlerimiz bitti ya.
Ben hala çok çirkinim.
Sen, senin maşallah mı?
Ben de
Senin kaçtı ya yaşın?
Ay giriyor mu?
Yok girmedi.
Öldü.
Ben otuz iki yaşındayım.
H D S alamadık ya. Bir yerlere ters sarkıyorlar. Bridge açılıyor.
C dörde gideyim mi?
Shield'ı aldı.
Allah!
Neyi aldı dedin?
Shield'ı.
Tamam.
Bridge.
Emir o breach'i kapatacağım.
Evrim dışı Finka var. Okey. Tamamdır. Oynamaya devam ediyorum burada. Ah, birazcık daha yukarıdan olsa çok iyi olurmuş. Eksi puan. Volt'ladı class, şey closet. Closet içeride.
Öldü öldü öldü.
Nice, çok güzel.
Nasıl öldü?
Twitch drone var bir arada.
Bump
Nereye flashlıyor?
Closet, closet, closet.
Closet, closet.
Closet mı?
Imperial var onda.
Öldü.
Öldü.
Closet öldü. Öldü. Bedroom öldü.
Sonuncu Flores ya.
Balkonda herhalde o da.
Çıkın beyler.
O da balkon balkon tarafı. Çıkmıyor muyduk?
Yok bana K D lazım.
<laughs> Çocuk Mehdi'ye çıkıyor. Kontrakt senin ayarların düşük olabilir abi. Bitrate de yüksek.
Vurdu ya.
Görüntü ayarları da yüksek.
Aa ölmüyor.
Aa, aa, izleme izleme izleme.
<laughs>
Alta, alta bassana abi.
Aha yok, izleyeceğim. Allah.
Yok lan o kadar da kötü değil.
Çok çok kötü değil ama bir tık sola git, daha kötülerini gördüğü için chat çok da sıkıntı değil bence.
Alamadım oğlum ya. Yani Bodolf'un normal vuruşları böyle olduğu için anlatıyorum.
Hı?
Ha, ne oluyor? Ben kendimden bahsediyordum. <laughs>
<laughs> Nasıl giydirdim iki dakikada?
Vallahi Caveira alıp tek tek başıma roam atabilir miyim?
Kendi kendi kötümü bile Bodolf'a yığdım.
Tek başıma roam atabilir miyim?
Hayır.
Canın sağ olsun.
Hayır hayır desek atmayacak mıyız?
Eyvallah eyvallah.
<laughs>
<laughs>
En azından rızanızı almaya çalışıyorum.
Bence atarsın yani.
Gönlümü rahatlatıyorum. Gönlüme su serpiyorum.
Abi bak. Videonun başına How a Champion Plays Siege yaz, tamam mı?
Tamam.
Spoit videosunun farkı kalmaz şu an bu videonun. O kadar iyi oynuyoruz.
Öyle bir gameplay diyorsun. Hadi bakalım.
Evet evet. Bak bak. Round başlasın, bana bak. Neredesin?
Kaçıyorum.
Bak.
Abi belin açılmış.
Güzel kardeşim, hangi operatör olduğunu bilmezsen bak bak dediğinde yani herkese bakıyorum, herkes suratıma bakıyor.
Ha. Melis'i Melis'i.
Buraya bir leg level açalım ya.
Hop hop hop.
Oo. Aa.
Spoit galiba.
Allah. Ee, hey Melusi, are you spoiled? Melusi, can you hear me?
Kardeşim niye herkes dışarıda la? Bir reinforce mu varsaydı?
Tabii ki cevaplamayacağım.
Oyun hiç sesim gelmiyor mu?
Geliyor.
Niye cevap vermiyorsun?
Ama spoit.
Ha, spoiled gibi cevap vermiyorsun ha.
Spoit'im.
Emre ihtiyacımız var sana.
Oğlum desene.
Ne oldu lan? Kamera atıyordum yukarı.
Buraya leg level açsana.
Açayım abi.
Gelince.
Sınırlı onlar Blood.
Ama taklit için de çok iyiyim ya.
Zaman zaman Emirhan. Belin açılmış diyor ya biri de.
Evet, leg level'a bak ya.
<laughs> Üşüteceksin abi.
Study'den geliyorlar. Şey, e, art'tan giriyorlar. Piyano art. Main. üç kişi falan.
Bize gelmezler kim oğlum?
Laundry dışı var.
Aynen aşağı art'tan
Geldi.
Piya-
girdiler.
Obey geldi. Piyano Obey.
piyano duyuyorum. Piyano duyuyorum. Piyano tarafı.
Aynen piyano Obey direkt.
Aynen.
Kamerayı aldılar.
Red Stair'dayım ben. Piyanoya V vurdu. Çık attı. Beni hold diyorlar. İki kişi. Bir kişi daha vardı.
Kaçmak.
Living room öldü.
ninety kemine bir baksana.
Living room öldü. Living room öldü.
Hello.
Helal, çok iyi.
Helal.
Gerek kalmadı bana.
Ah keşke oyuncu öldürmeseydim.
Yok, sıkıntı değil, gayet iyi. Info vermiş olduk.
Hallway pushluyor. Piyano hallway. Geri kaçtı.
Ya, interrogation geliyor.
Interrogation.
Sonuncuyu da bulduk, hadi bakalım. Aha.
Op four, last operator standing.
Dışarıya mı attı adam?
Nok var.
Hello. Üst dur, orası geçirmiyor.
Aa, hileyi gösterdi.
Yakalandık.
Hot, hotspot çalışıyor ya.
Yakalandık. Neyse bana K D lazım, siz ölün.
Aa bak ben hiç ölmemişim. Yattım o zaman. Ben de K D sevliyim. reembey sen de benim lafları kullanmaya başladın iyice. Ne dedim ki Enes?
Discord'da takılıyordum.
<laughs> Latin alfabesi kullanıyorsun abi.
<laughs> Ha, zaman zaman diyorum. Şöminenin sıcaklığında bekleyelim abi.
Nefret ediyorum no.
Hiç problem değil.
Abi her cümleyi böyle küfür edecekmişsin gibi başlıyor.
<laughs>
Şöminenin sıcaklığında.
Sıcaklığında.
Ankaralıyım ya, ondan öyle geliyordur. Modest hoş geldin.
Bu yıl, yılanlayacak bir yerden ya.
Nasılsın?
Pantry mentry dikkat edin.
Aa, bak pantry çok mantıklı.
Onun, onu ben bir bulayım o zaman, dur.
Interrogate abi.
Nok versus Caveira, hadi bakalım.
Entry olabilir ya.
Bura boş.
Tevledi herhalde ya.
Bilmem.
Ben pantry.
Yo yo gelmiş full H P. Helal.
Allah.
Helal.
Oh, az daha gidiyordu ha var ya.
Oy gidiyordu ha vallahi.
Ters kelepçe.
Ocak değil ya, oradaki şömine direkt komple. Ben de iyiyim. Biraz boğazım ağrıyor, onun harcıyım.
Şömine o ya. Tam merkez sisteme geçmemişler.
Şömine değil mi? Yok yok. Abi zaten baksana dağın tepesi buraya nasıl gelecek? Tüp, tüp mü taşıyacaklar ya da doğalgaz yoktur abi burada.
Haklısın. E, şeyi nasıl ısıtıyorlar? Jacuzzi'yi falan üstte.
İşte şöm, şömine şey hmm, çatıda şey var.
Evet. A, aynı hizada.
Aynen. Ha, o onun sıcaklığı ona geçiyor.
Aa! Nade atmak daha kolay şu an. Gözümde.
Aynen öyle.
Mantıklı düşününce.
İlk taş getirir diye var. Tuncay Kantarcı hakkın rahmetine kavuşmuş. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Tuncay Kantarcı kim? Vallahi bilmiyorum. Ya gerçekse de Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim yani.
Allah rahmet eylesin.
Harbiden bilmiyorum yani.
Allah rahmet eylesin.
Bunlar biliyor galiba da.
Ben bilmiyorum.
Ben bilmiyorum da komik geldi nedense.
Kurtlar Vadisi.
<laughs> Belki dakikaya da trollüyor da olabilir de bilemem.
Evet, evet. O tarz bir şey geldi bana da.
Kurtlar Vadisi'nde oynuyor. Bakalım. Bakalım chat. Tuncay Kantarcı mı?
Evet.
Aa bildim bildim. E oğlum bu adam genç bir adamdı.
He.
Ama tabii biz bayağıdır görmediğimiz için yaşlanmış ya da bir şey de olmuş olabilir. Tamam, troll değilmiş.
Kurtlar Vadisi'nde bir yıl. Burada kaç yıl?
Aha.
Headshot attım lan. Bir canı var ya.
Allah'ım ben nasıl yakaladım ya.
Oo.
Pardon.
Eren senin silahı alıyorum.
Çok pardon.
Al abi al.
Bu oyun değil mi ya?
O oyun bu oyun değil.
Bombalarımı da al bırak.
Ee, Azami var bu arada.
Tam bir canı var bu arada. Şu an red'den yukarı çıktı.
Peki a- ayak izini alayım.
Evet, boş.
Voltuyorum değil mi?
Boş temiz temiz şimdilik. Stash'e bakıyorum. Stash'ı boş. Trofi de boş.
Tamam bathroom girdim.
Bathroom da boştu en son. doksan landing boş.
Sana bırak gel istersen.
doksan'da biri var. Tamam, geliyorum.
Red Seer temiz şu an. Tel var red'de.
doksan oynuyor biri.
Pushluyorum.
Kamerayı aldım, doksan kamerasını.
doksan cam çıkabilecek.
Mira camları bastırdı.
Miraları var bu arada.
Evet.
Bottom şey orta reddeyim. Top red'e bakıyorum.
Pillar tarafında.
Helal.
E, Knight öldü.
Eline sağlık.
doksan cam yok.
Şu Mira camını almaya çalışacağım. Ya da aslında var ya, hiç gerek yok.
Ninety drone'luyorum. Bir tane daha ninety, bir tane daha ninety.
Neyse. Bir daha var, bir daha var o.
Ben de geliyorum abi.
E, Volt'ta sanırsam. Bakayım. Volt boş. Volt boş.
Drone'da gözüküyor mu?
Shield'da şu an gözükmüyor. Shield'da.
E, biri biri Mira camında. Pingimde. İki kişi var. İki kişi var.
Hall- Hallway, hallway
Botunda shield var.
doksan,
shield var.
Bekle, study'ye gideyim.
doksan ping var.
Bekle bekle bekle.
Shield çekebilecek biri yok şu an Emir.
Acele etme, acele etme, acele etme.
Tamam bekle. Ya dümdüz bu arada
Ben şu bridge'i açıyorum.
Ben de ben tutuyorum doksan.
Plant'e de geçe... Allah ne oluyor? Plant'e de geçebiliriz bu
Helal, çok
doksan öldü.
smoke'ları
iyisin.
Helal helal.
baitledikten sonra. Şey Emir gelsene buraya.
Geliyorum. Şey.
Helal.
Bot.
Aa, doksan geldi, doksan geldi.
Shield arkası, shield arkası.
Tamam onu ignore'la ben coverlarım.
Arkadan gelmiş.
Ne?
A- Aşağı drop.
Aşağı atladı.
Tamam site'deki geliyor.
Ninety pushluyorum.
Red gelirse info var.
Site bar arkası eleman. Tam burada, tam burada.
Red çıkıyor, red çıkıyor, red çıkıyor, red çıkıyor.
Aynen.
Red çıktı.
Shotgun'ı çekti.
Injure.
Helal Emir.
Öldü, öldü.
Last red, last red, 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 red.
Evet, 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 evet.
Tamam, bakıyorum red'e.
Red'de plant atıyor. Plant atıyor reload'dayım.
doksan kameram burada o zaman. doksan geliyor.
ninety'ye gidiyor.
doksan geliyor.
doksan geliyor.
Sen kur abi, kur abi.
Plant diyorum.
Kamera yok.
Aldı drone'u.
Kamera yok.
doksan da hala.
Ölmüyor. Ölmüyor. Bayağı vurdum ona.
Acaba aşağı gidip I Q özelliğini mi kullansam ki?
Yok yok. Bence vurursun. Slow H P. Bar arkasına
Güvenmedim mi?
Şu an gelmedi hala.
geçmesine izin verme sadece.
Aynen. Zamanı yok. Bana geldi. Öldürdü beni.
Var arkası.
Dümdüz koş. Gel gel oradan.
Helal.
Helal.
Eyvallah, nice, good job guys.
G G.
Aha, I Q animasyonu izleyeceğiz.
Var.
Aa, ben tam göremedim. Bir daha tekme atsana.
<laughs> Ben bir sonraki maça atalım artık. Güzel. Ben kapanış yapayım, geleyim hemen gene. Evet chat. Dördüncü maçımız, dördüncü win. Kaldı altı maç. Bakalım, iki tane win'li oldu. İkisi de win. Ee, umarım farklı bir haritada oynarız da en azından değişiklik olur. Bir sonraki Rainbow videosunda rank maçlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.